Bugün sizlerle birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fere Fere çekiyorum. Fere Fere. Şarkıya bakar mısınız? Çok güzel çarım var.
Ferefiri. <laughs>
Fere Fere ismi Fere Fere. Bugün Fere Fere ile karşınızdayım. Yeni karakter çıkardım. Hani ben biraz saç çekiyordum ya.
Ne oldu?
İşte.
Güzel çocuklar görüyor musun? Manyaklara bak, manyaklara bak. Manyaklara bak.
İşte bugün bu karakteri almaya çalışacağım kutularla. Hmm, güzel mi? Bence. Bence güzel gibi gözüküyor.
Ben gidip geliyorum. Dedem burada yanımda. Korkmana gerek yok.
Ama çabuk gel.
Nereye gidiyor? Gel, gel buraya.
Ha, kapıyı kapat.
Kapatma kapıyı, hava alsın.
Tamam, hava alsın, gel Selim. Arkadaşlar başladık fire fireye.
Ne?
En pro galiba burada benim. Hakikaten lan benim.
Şey olsa pencerede o şey olmasa o mazot o teli oraya koysan arka tarafa.
Hak yemeği alalım. Başka bir şey almayacağım. Şimdi kes, bir tane adam keseceğim.
Orada koltuk var, açılmıyor pencere değil mi?
Öl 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 öl. Ölmedi. Olsun, başladık gerçek maça.
Koçum benim. Bilmiyorum.
Fere fere oynayanlar varsa yorumlara yazsınlar.
He? He.
Herkes ilk atlasın, ben en son atlayacağım.
Hı.
Oha!
Ne demek senin?
Bir gün arkadaşlar yanında bir kişi daha olacak. İsmi Egemen diye. Hızlanalım bir. Ölmeyelim, silah bulayım.
Sen niye yanımda?
Hı.
Bir gün Egemen de gelirse arkadaşlar beraber çekeceğiz bunu. üç. Bir seviyelik çanta buldum. Bu ne? Kullan dersen olur. Yere ihtiyacı varmış.
Öteki bıçağı ya bulamadın değil mi şeyini? Nereye attılar?
Silah bulmam lazım.
Abi gittim ben.
Üst kata çıkalım. He?
Başka bıçak yok mu?
He doğru.
Kara bıçak var mı? Bıçak başından böyle.
Dedemin kapısına doğru gittim geldim.
Yok.
Senin köyün
Bence güzel bir oyun. P U B G'den daha iyi. P U B G indiremeyenler bunu indirsin.
Ba bana pek güzel gelmedi.
Daha iyi.
Şuradan geçmiyor mu hiç?
Bir bomba atayım bir. Ay, dur dur taktiğimi yapacağım şimdi.
Bomba atıp bombanın içinde duracağım. Bomba patlayacak, sen havaya uçacaksın.
Hayır. Adamlar beni orada zannetsin diye yapıyor. Bak şuraya. Gitsin şuraya. Kaç kaç kaç. Adamlar şimdi hepsini buraya toplaşacaklar. Patlamış mıdır? Allah belanı versin. Oyun kastı. Dondu oyun. Resmen dondu. Kaç kaç, daha silahım yok. Ne yapacağım ya? Koşa koşa kaçacağım. Yapacak, yapacak çare yok. Hem birazcık oynadım ama iki gündür oynuyorum. Bundan sonra iki gün yükledim. Silahım yok, yardım edin. Silah bulun.
Hangi?
Ben görmedim hiç.
Anne, anne.
Klasik oyun güzel. Klasik yani, iyi bir oyun. P U B G yüklemeye, P U B G indiremeyenler bunu indirsin, daha iyi.
Hayır.
Bekleyin. Bu adamı öldürmek istemiyorum. Güzel birisine benziyor. Ondan kazan. Ondan böyle yapayım. Öldüm öldüm vuruldum. Al. Korktum. Düşüyorum. Sese bakarsan. Diyor. Sesini kısayım biraz. Ben siz duyabiliyorsanız silah alamıyorum. Burada kalsın. Dimaya çekemem hindi ilahi. Güzel. Bir bok yok ya bende.
Şuraya atayım da gelsinler adamlar. Öldüm. Bunu bildireceğim. Böyle kişi, böyle kişilere hep bildirin. İsmine bakın. Böyle kişilere bildirin yoksa sizi tek atıyorlar hile açıp. Olsun. Kazanamasam da olsun. Bunların kafiye düşmüyor söyleyeyim. Hiçbir maskem yok ya. Hmm. Tamam, ikinci seviyedeyiz ya. İkinci olmuşuz. Arkadaşlar demiştim size. Kazanamayacağım diye bu maçı.
Herkes oturup yesin şimdi ha. Hadi.
Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bir dahaki bölümde yine kıyafet çıkartmaya çalışacağız. Kutular biriktireceğiz.
Evet, çok uzak geliyor.
Bay bay. Kanalıma abone olup like atmak istiyorsanız abone tuşunu basmalısınız.